Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Yay burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım. Neyse halimiz o çıksın falımız. Sanki dikkat edersen şöyle ufaklı büyüklü bak. Büyük, küçük, büyük, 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 ufaklı, küçüklü, büyüklü bir sürü kısmet. Sanki böyle peş peşe birbirlerini kovalıyorlar gibi. Şimdi şuradaki kediyi gördün mü bak. Böyle sezgilerinin güçlenmesi, sezgiselliğinin daha artması, yani böyle hislerinin kuvvetlenmesi falan gibi bir durum çıkmış. Bak dikkat et, sıkıntılarından artık böyle yavaş yavaş kurtulmaya, güzel bir aydınlanma, hanene bir kere ay doğmaya başlamış. Şimdi şöyle bir bak bakalım fincana. Şimdi burada bize diyor ki evet, hala çözememiş olduğun ufak tefek sorunların var. Yani ufak tefek demeyelim, pardon. Hala çözememiş olduğun büyük bir sorunun var ama o sorunun üzerinde 1, 2, 3, 4 kişi toplanmışsınız. O konuyla ilgili konuşmalar yapıp zannediyorum bu bir mahkeme konusuyla alakalı, çünkü burada bir ay yıldız çıkmış. Ha, bu konu neyse bu konuyu çözeceksiniz, merak etmeyin ama burada biraz derinleşme gerekiyor bu konuyla ilgili. Hani böyle bazı konuların derinleşmen gereken bazı konuların olduğunu gösteriyor bize. Ama şöyle dikkat edersen fincanın diğer taraflarında böyle seyrek seyrek aydınlıklar, yollar falan var. Yani burada diyor ki bu konu her neyse bunun üstesinden gelme yolunda ilerleyeceksin diyor. Bu ne olacak? Yakın zamanda bu konu her neyse bu konu senin ve ailen, muhtemelen yanındakiler ailen, kardeşlerin olabilir. <clears throat> Muhtemelen bu konu her neyse yakın zamanda aydınlığa kavuşacak gibi görünüyor. Şimdi burada bize diyor ki hani yay burcunun iyimser yapısı, maceracı, işte böyle ne bileyim öğrenme seven durumlarıyla bu dönemde diyor ki kişisel gelişimin olabilir. Ne bileyim hayata bakış açın olabilir. Bunları sorgulaman gerektiğini teşvik eden bir fincan olmuş bu. Şimdi burada diyor ki falındaki temizlenen alanlar yayın aradığı o büyük resmi, hani senin aradığın o büyük resmi artık görmeye başladığını ve eski yüklerinden yavaş yavaş kurtulduğunu gösteriyor diyor. Dikkat edersen bir elinde bir kupa var, yukarı doğru kaldırmışsın. Bir elinde bir bayrak var, onu sallıyorsun. Önünde bir aydınlık var, kafanın üstünde bir kuş. Güzel bir güvercin, yani böyle bir güvercin kafanın üstüne konmuş. Yani böyle bazı konularda güzel gelişmeler var gibi görünüyor. Belki böyle çok güzel haberler alacaksın. O aldığın haberlerin ardından böyle çok aydınlık, güzel şeyler olmaya başlayacak. Şimdi burada diyor ki bize hızlı haberler ve beklenmedik olumlu gelişmeler olmaya başlıyor hayatında. Bu haberler bu haberler ne olabilir? İletişim, yani böyle iletişim konularıyla ilgili, seyahatlerle ilgili haberler olabilir. Şimdi iç huzurunun ve böyle ne bileyim iç huzurunun ve böyle hani kafanda ne zamandır böyle kafanda sürekli soru işaretleri, sürekli dönüp dönüp duran düşünceler falan vardı ya. Artık açık bir zihnin yaklaştığını simgeliyor. Yani problemlerden arınmış, ferah bir döneme giriş yaptığını gösteriyor bize. Çözülmesi gereken önemli ve ağır bir konu var. Evet, bu durum bir karar. Yani bu muhtemelen bir finansal meseleyle alakalı olabilir. Uzun süredir ertelediğin bir sorumluluğun varsa bu olabilir. Yay burcunun doğasındaki özgürlük arayışı bu ağırlık nedeniyle kısıtlanmış gibi hissediyor olabilirsin. Ancak bu kütle artık böyle fincanın tam dibinde değil de biraz yukarı doğru yükselmiş, dikkat edersen bak. Ne demek oluyor? Yani <clears throat> artık bu sorunun çözümü yakındır diyor. Yani üzerine yoğunlaş, bunu çözebilirsin diyor. Şöyle dikkat edersen bir sürü gidecek olduğun yolların, bir sürü aldığın haberler ve bazı koşuşturmacalar var gibi görünüyor. Şimdi burada bize diyor ki burada oturan insanlar var gibi görünüyor ya da böyle ne bileyim bazı gölgeler var gibi görünüyor. Yani bu birilerinden alacağın destekleri gösteriyor. Birilerinden alacağın destekler sana yol gösterecek. Belki bilgelik sunacak. Belki böyle bir arkadaşının hani böyle sana destek olacak, yol gösterecek bir arkadaşın, bir dostun varlığının da habercisi olabilir. Yani burada diyor ki belki de bir uzmandan alacağın bir bilgi sana sıkıntı veren her konuyu hafifletmene yardımcı olacak diyebilirim. Şurada dikkat edersen bak, sanki şöyle bir bak bakalım. Böyle önde birisi var. Arkada onun boynuna sarılmış birisi var. Ama onun boynuna sarılan kişiye dikkat et, balık gibi kuyruğu var. Sanki böyle bir deniz kızı gibi. Burada bir B harfi var. B harfli biriyle ilgili çok aydınlık bir haber almaya ne denir? Alacaksın. <clears throat> Birbirine sarılmış insanlar var. Birbirine sarılmış, birbirine destek olan insanlar var. Şimdi burada bize diyor ki ilişkilerde iletişimin ve karşılıklı anlayışın önemli olduğu bir zamanın içerisine giriyorsun. Yay burcunun seyahat ve yeni deneyimler arayışı ilişkine yeni bir heyecan katma isteğini beraberinde getirecek diyor. Şimdi eğer yalnızsan bu dönemde tanışacağın kişi sana böyle hayatında yeni bir bakış açısı katacak gibi görünüyor ve her yerde de sarmaş dolaş çıkmışsınız.
Yani bu nasıl biri olabilir? Belki böyle entelektüel birisi olabilir. Evet, bu sana çok yepyeni bir vizyon katacak hayatına gibi görünüyor. İş alanında yeni bir eğitim alabilirsin ya da böyle bir eğitim konusu öne çıkabilir. Mevcut işinin ya da böyle finansal durumunun biraz böyle yani yeni bir kazanç kapısı açılabilir önünde. Evet, yepyeni bir kazanç kapısı bulabilirsin. Ya da böyle hobi olarak yaptığın işlerden paralar kazanmaya başlayabilirsin. Bir eğitim alabilirsin, bir yurt dışı bağlantılı ya da hukuki bir mesele artık yoluna girecek olabilir. Ne zamandır uğraşıyorsundur, artık yavaş yavaş yoluna giriyordur her şey. Evet, hayatında netleşme olmaya başlayacak. Yani şu anki durumunda çözmen gereken ağır basan bir konu var gibi görünüyor. Ancak etrafındaki temiz alan ve yükselen hatlar Yay burcunun iyimserliğini kaybetmemesinin gerektiğini, bilgiye ve yardıma açık olursan bu konunun hızlı bir şekilde çözüleceğini bize gösteriyor. Evet, yani büyük resmi görünce detaylardaki endişelerin azalacak diyor. Yani ne yapman gerekiyor? Demek ki detaylarda boğulma, büyük resme odaklan diyor belki de. <clears throat> Ne dedik? Burada bir kedi. Garfield gibi görüyor musun bak. Kulakları bak. En sevdiğim var yaratıklar. Şimdi burada diyor ki burada bir kedi olduğuna göre hem sezgiselliğin, işte iç sesin, sezgiselliğin ve daha çok böyle biraz daha rahatına düşkün olabilirsin. Burada kocaman bir kalp çıkmış. Eğer hayatında kimse yoksa hayatına işte senin hayatına yenilikler katacak birisi hayatına girebilir. Dikkat edersen böyle şey gibi James Bond gibi şapkası var. 1 ve 3 rakamları çıkmış. Bak böyle sanki bir safariye gider gibi giymiş. İşte sana vizyon katacak, hayatına hareket getirecek birisi olacak bu. Dikkat et, tam böyle bacağından bir balık ısırmış. Kısmetli de birisi. Burada yine bir balık çıkmış ama bu balık ters dönmüş gibi görünüyor. Dikkat et ölmesin. Hemen buradan temiz bir aydınlık olmaya başlıyor. Yolunu açayım, aydınlık hayatına girsin. Farelere laf taşıyan dedikoducu insanlara dikkat et. Şurada bir iki kişi böyle başlarını önüne eğmişler. Sana karşı bazı konulardan dolayı mahcup olan birileri olabilir. İkisi de aynı boylarda. Arkada onlardan biraz daha kısa biri var. Böyle senin hanene doğru yöneliyor. Muhtemelen sana bir yanlış yapmışlar. Böyle başları önüne eğik çıkmış. Bir beş vakit içerisinde buradasın. Kucağında bir bebek var. Yukarı doğru kaldırmışsın. Evet, bir bebek haberi alabilirsin. Burada bir at çıkmış. Bazı konularda muradına ereceksin. Evet, muradına ereceksin. Bak, hanenin içerisinde güzel bir çatı, aydınlık bir çatı, peş peşe haberler ve güzel haberler alacaksın. Sıkıntıların geçiyor. O kadar büyük bir sıkıntın var. Onu var ya o kadar rahatlıkla atacaksın ki üzerinden. Hem de böyle çok yakın bir zamanda.
Hadi geçmiş şimdi gelecek diyelim bakalım. Kartlarımız, kehanet kartlarımız bize neler söyleyecek? Bu arada fala inanmayın, falsız da kalmayın. Ama fallarım da çıkar, unutmayın. Hadi bakalım ne diyor? Farklılık arayışı. Geçmişte bir farklılık arayışı içerisine düşmüşsün gibi görünüyor. Evet, sonrasında çözüm yolları, sonrasında kuşku ve şüpheler diyor. Şimdi şöyle biraz çekelim bakalım. Şimdi hadi bakalım bize ne diyor? Şimdi diyor ki geçmişte mevcut durumuna yol açan bir farklılık arayışı dönemi yaşamışsın. Yani bu rutinden ya da mevcut koşullardan sıkılma, işte bir çıkış yolu arama ya da böyle kendinize yeni bir yön çizme çabası olabilir diyor. Şimdi bunun enerjisine kartın altındaki sembollerde yazan bunun enerjisi ne diyor bize? Ateş, eril ve değişken. Bu ne demek oluyor yani? Diyor ki ateş ve eril ne demek oluyor? Yani bu arayışın aktif ve değişime açık olduğu bir ruh haliyle yapıldığını gösteriyor. Ancak bu arayışın kendisinin bir kaçış, durgunluk noktasından kaynaklandığını gösteriyor. Belki de çok fazla seçenek arasında kaldın veya ne bileyim eskiyi bırakmak konusunda da tereddüt yaşamış olabilirsin. Şimdi ise çözüm yolları diyor. Ne diyor bize? Şu anda odak noktan geçmişteki arayışını ve mevcut sorunlarının çözüm yollarını bulmak diyor. Bu sadece bir çözüm değil, aynı zamanda birden fazla olası yol ve strateji üzerinde kafa yorduğunu gösteriyor diyor. Şimdi kartların altında yazan hava, eril ve öncü ibareleri diyor ki zihinsel süreçlerin ve iletişimin çok aktif olduğunu gösteriyor diyor. Karar alma yeteneğinin yüksek olduğunu, bu durumu değiştirmek, yeni bir başlangıç yapmak için hazırsın diyor. Çünkü öncü ya, bu durumu analiz etme, plan yapma ve mantıklı adımlar atma zamanındasın. Gelecekte ise <clears throat> şu an attığın adımlara rağmen <clears throat> bir miktar kuşkular ve şüpheler ile karşılaşma eğilimin var diyor. Bu ne olabilir? Bir projeye, ilişkiye ya da bir karara dair içsel bir huzursuzluk. Ne bileyim böyle bir belirsizlik hissi ya da duygusal güvensizlik olabilir diyor. Kartın enerjisi su dişi ve öncü olduğuna göre bu şüphenin duygusal bir kökene sahip olduğunu gösterir. Yani bu şüpheler somut bir kanıttan çok içgüdülerinden veya hissiyatlarından kaynaklanabilir. Ancak öncü sembolü de bu duygusal belirsizliğe rağmen sonunda bu durumu da çözmek ve yeni bir duygusal denge kurmak için gerekli enerjiyi bulacağını işaret eder.
<clears throat> Özetle geçmişte bir değişim arayışı içindeydin. Şimdi çözümleri zihinsel olarak yapılandırıyorsun. Gelecekte ise bu çözümlerin duygusal olarak sana, yani seni ne kadar iyi hissettireceği konusunda içsel bir sorgulama içerisindesin. Yani içsel bir sorgulama yapıyorsun. Ve diyor ki burada bize şimdiki ve öncü enerjini kullan. Ancak gelecekteki kuşku ve şüphe duygularının farkında ol. Yani mantığınla karar verirken içgüdülerini de tamamen göz ardı etme. Bazen şüphelenmek de iyidir yani. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.